Merhabalar, Tadımız Tuzumuz kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz değerli takipçilerim. Bugün sizlere saray sarması tarifi vereceğim. Şimdi kalkıp yapsanız çayınızın yanına hazır, oldukça kolay ama bir o kadar da lezzetli bir tariftir. Bunun için öncelikle bir paket petibör bisküvi rondonun içerisine alıyorum ve un haline gelene kadar çekeceğim. Petibör bisküvi yerine Hindistan cevizi kullansanız da olur. Ben bugün bisküvi ile yapmak istedim. Çok az malzemeli bir tariftir ama yiyen herkes de çok beğenir. İlk etapta bisküvimizi hazırladık. Un haline gelen bisküvimizi ankastre fırın tepsisinin tabanına yayıyoruz. Büyük bir tepsi kullanın. E, tatlınız ne kadar ince olursa o kadar başarılı olur, sararken kırılma vesaire olmaz. Tepsinin tabanına margarin veya tereyağı sürerek bisküvileri sabitleyebilirsiniz ama hiç gerek yok. Dikkatli bir şekilde kremayı döktüğünüzde bisküvide kayma vesaire olmuyor. Bisküviyi yaydıktan sonra benim gibi bir, e, servis spatulası ile, e, düzleştirin, bastırın, her tarafına gelecek şekilde yerleştirin. Şimdi tatlımızı yapmaya başlayabiliriz tepsimizi hazırladıktan sonra. bir litre sütü tenceremize ekleyelim. bir ba-, su bardağı un ekleyelim iki yüz mililitrelik bardak ile. bir su bardağı şeker. Güzelce ocağa almadan önce çırpalım pürüzsüz olana kadar. Un ve şekeri güzelce karıştırdıktan sonra ocağa alalım ve kaynayana kadar karıştırarak pişirmeye başlayalım. İpek gibi pürüzsüz bir kremamız oldu. Çünkü sürekli karıştırarak orta ateşte pişirdim. Kaynamaya başladıktan sonra bir paket vanilya, bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum ve çırparak karıştırmaya devam ediyorum. Bu esnada ocağın altını kapatabilirsiniz. Tatlının sıcağı ile yağ eriyecektir. Böyle bu şekilde çırptığımız için de çok güzel lezzeti ve kıvamı olacaktır.
Tatlımız soğumadan hemen sıcağı sıcağına tepsimize dökmeliyiz. Böyle eşit miktarda yayarak yavaş yavaş dikkatli bir şekilde dökelim, bisküviler dağılmasın. Pasta servis spatulası ile dikkatli bir şekilde düzeltiyorum yavaş yavaş. Tatlımızı üç dört saat soğumaya bırakıyoruz. Tamamen soğuduktan sonra bir paketin içinde iki poşet krem şanti çıkıyor. Bir poşetini çırpmanız yeterli. Çırpmış olduğumuz krem şantiyi her tarafına yayıyoruz. Tatlımız tamamen soğuduktan sonra. Evet, bu şekilde hazırladık. Şimdi sarabiliriz. Sararken ben aralarına e, muz dilimleri koyacağım. İlk etapta ikiye bölüyorum. Ardından dörde, ardından tekrar e, eşit miktarda bıçağımla keseceğim. E, bir muzu da ben ince e, şeritler halinde doğradım. E, direkt sade bir şekilde de sarabilirsiniz veya çikolata, damla çikolata ile sarabilirsiniz veya işte kividir, çilektir küp küp doğrayıp e, kenarına, ucuna koyup o şekilde de sarabilirsiniz. Yalnız ben muzla sardığım için biraz da görmüş olduğunuz gibi muzlar kalın. E, hafif çatlamalar vesaire oldu ama hiç sorun değil. O kadar lezzetli ki e, gayet güzel bir şekilde yeniyor.
Bu şekilde spatuladan yardım alarak sardım. Oldukça sarması kolay, hiç korkmayın. Muz da zaten sütlü tatlılara çok yakışıyor. Bu şekilde hepsi bitene kadar saracağım. Bir yandan da servis tabağına alıyorum. Buz gibi soğuk soğuk o kadar güzel tüketiliyor ki çay ile. Şimdi kalkıp yapsanız çayınızın yanınıza, yanına hazır. Üzerine fıstık tozu ile de süsleme yapıyorum. Direkt bu şekilde de servis edebilirsiniz. Ben ikiye bölüp servis tabağıma alacağım. Pasta tabağıma. Bu kolay, az malzemeli, muhteşem tatlıyı umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Bir sonraki yeni güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.